Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve belliğna Ramazan. Sevgili kardeşlerim, sözlerimize başlarken bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, bitmez tükenmez, sonsuz nimetler bahşeden Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Alemlere rahmet, canımız Ahmet, iki cihan serveri Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, aline, ashabına, etbaına, gelmiş ve gelecek cümle ehli imana salat, selam, rahmet, bereket olsun. Sevgili kardeşlerim, bugünkü Riyazu Salihin hadis sohbetimizde 54. hadis-i şerifi işleyeceğiz. Ama tabii her şeyden önce şu mübarek 3 aylarımız hakkımızda Cenab-ı Hak hayırlı eylesin. Dün itibariyle girdik. Şu duayı dün de sohbette söyledim bir arkadaşlarımıza. Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve belliğna Ramazan duasına devam edelim inşallah. Ramazan-ı Şerif girinceye kadar. Zira Ramazan'a girip girmeyeceğimizi bilmiyoruz. Yani dünya ölümlü dünya. Etrafımızda nice nice yakınlarımız geldi ve de bu dünyadan gittiler. Geçen sene Ramazan'ı ihya eden nice nice kardeşlerimiz, yakınlarımız bu sene 3 aylara bile ulaşamadı. Bizim de Ramazan'a ulaşıp ulaşmayacağımız belli değil. Dua niyetiyle Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve belliğna Ramazan diyerek duamızı 5 vakit namazda en azından yapalım sevgili kardeşlerim. Evet, bugünkü okuyacağımız hadis-i şerif 54. hadis-i şerif Riyazu Salihin'de. Bu hadisi kim rivayet etmiş? Abdullah İbni Ebu Evfa radıyallahu anh.
Hani bazı sahabeleri, yeni duyduğumuz sahabeleri kimdir diye anlamak istiyoruz diye söylendiği için kısaca bilgi vereyim bu sahabe hakkında. Abdullah İbni Ebu Evfa'nın hem kendisi hem de babası sahabedir. Yani Peygamber Efendimizin sohbetinde bulunmuş, iman etmiş, güzide insanlardandır. Bey Atur Rida Rıdvan, Beyatur Rıdvan'da bulunmuş. Yani biliyorsunuz Hudeybiye Anlaşması'nda sahabe efendilerimiz Peygamber Efendimiz'e ellerini Peygamber Efendimiz'in eline koyarak beyat etmişlerdi, biat etmişlerdi. İşte orada bulunan sahabeden bu. Huneyn'de ve daha sonraki savaşlara iştirak etmiştir. Künyesi Ebu İbrahim'dir. Hazreti Peygamber'in vefatına kadar Medine'den ayrılmayan Abdullah, Resulullah'ın vefatından sonra Kufe'ye gitti. Kendisinin 95 rivayeti vardır. Yani Allah Resulü'nden bizatihi 95 tane hadis-i şerifi rivayet etmiş. Bu da sahih hadis kaynaklarına, Kütüb-ü Sitte'ye yazılmış değerli kardeşlerim. Bunlardan 10 tanesini Buhari'de ve Müslim'de müştereken, 5 tanesini sadece Buhari'de, bir tanesini de Müslim'de görmekteyiz. Ömrünün sonlarında gözlerini kaybeden Abdullah, Kufe'de en son vefat eden sahabi olmuştur. Allah ondan razı olsun. Zaten biz sahabe efendilerimizi ismini söylediğimiz zaman ne diyoruz? Radıyallahu anh diyoruz. Yani Allah ondan razı olsun. Sahabelerin isimlerinin sonunda bu artık gelenek haline gelmiş. Peygamberleri anarken ne diyoruz? Aleyhisselam diyoruz mesela. Adem aleyhisselam. İşte selam olsun diyoruz o peygambere. Peki Peygamber Efendimiz'e ne diyoruz? Sallallahu aleyhi ve sellem. Salat ve selam olsun diyoruz. Peygamber Efendimiz'e neden salat ve selam olsun diye özellikle vurgu yapılıyor, diğer peygamberlere yapılmıyor da? Bunun da sebebi Kur'an-ı Kerim'de Peygamber Efendimiz'e salat getirmek emri olduğundan dolayı sevgili kardeşlerim. Hani hep cuma günleri de hoca efendiler hutbede okuyorlar ya, Estağfirullah. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ.
Bu Ahzab suresi 56'da geçen bu ayette Rabbimiz buyuruyor ki şüphesiz ki Allah ve melekleri Resulüne salat ederler. Ey iman edenler, siz de Resul'e salat ve selam getirin diyor. Rabbimizin emri var. Ondan dolayı da biz Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ismini zikrettiğimiz zaman veya birisi zikrettiği zaman hemen peşinden sallallahu aleyhi ve sellem ya da aleyhisselatü vesselam şeklinde söylememiz boynumuza borç. Yani bu görev. Çünkü Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir defasında hutbeye çıkmıştı. Hutbede hiç yapmadığı bir adet olarak 3 defa amin dedi. Durdu, amin dedi. Durdu, amin dedi. Durdu, amin dedi. Tabi sahabe efendilerimiz hutbeden sonra müsait olduğu bir ortamda ya Resulallah, hani biz amin diyoruz ama siz amin dediniz. Bunun sebebi, hikmeti ne ola ki diye sorduklarında mübarek Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki Cebrail Aleyhisselam karşıma geldi ve dedi ki annesi babası yanında olduğu halde ya da birisi yanında olduğu halde cenneti kazanamayan kimsenin burnu yerde sürünsün dedi, ben amin dedim diyor. Demek ki ana babalarımıza hürmet edeceğiz sevgili kardeşlerim. İkincisi de Ramazan-ı Şerif geldi geçti ama o kadar rahmet çok olmasına rağmen hani ibadetler yapmayıp tembellik edip kendini affettirmediyse bir kimse, onun da burnu yerde sürünsün dedi. Ben de amin dedim diyor Allah Resulü. Üçüncüsü de konumuzla ilgili, senin ismin bir yerde söylendi de onu duyan kimseler de sana salat selam getirmediyse onun da burnu yerde sürünsün dedi. Ben de amin dedim diyor. Onun için boynumuza borç değerli kardeşlerim. Her salat selam getirdiğimizde peygamberlere o salat selam hafaza melekleri tarafından Peygamber Efendimiz'e bizatihi ulaştırılıyor. O Efendimiz Aleyhisselam selamı alıyor ve bize de dua ediyor sevgili kardeşler. Buraya nereden geldik? Radiyallahu anh kelimesinden geldik. Demek ki biz sahabe efendilerimize de radiyallahu anh diyoruz. Sahabelere mahsus olarak bu özelleşmiş bir gelenek haline gelmiş. Ama sahabe olmayanlara da Allah dostlarına, güzel insanlara, alimlere de ne diyoruz? Rahmetullahi aleyh diyoruz. Yani rahmetullahi aleyh demek, onun üzerine olsun Allah'ın rahmeti demek.
Cenab-ı Hak bizi de rahmetullah aleyh eylesin inşallah. Cenab-ı Hak rahmetini üzerimizden eksik eylemesin sevgili kardeşlerim. Evet, bu sahabeden haber verdikten sonra hadis-i şerife geçiyoruz. Ebu İbrahim Abdullah İbni Ebu Evfa radıyallahu anhuma'dan rivayet edildiğine göre düşmanla karşılaştığı gazalardan birinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem güneş tepe noktasından batıya doğru meyledinceye kadar bekledi. Sonra da kalktı ve şöyle dedi: Ey Müslümanlar! Düşmanla karşılaşmayı arzu etmeyiniz. Allah'tan afiyet dileyiniz. Fakat düşmanla karşılaşınca da sabrediniz ve biliniz ki cennet kılıçların gölgesi altındadır buyurdu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Görüyor musunuz? Yani öncelikle düşmanla karşılaşmayı istemeyeceğiz. Hevesli olmayacağız. Allah'tan afiyet isteyeceğiz, huzur isteyeceğiz, sükunet isteyeceğiz. Yani sağlığımız, sıhhatimiz, aile ortamımız, toplumumuzun böyle güzel bir hayat yaşamasını isteyeceğiz. Savaş istemeyeceğiz. Ama şayet ki düşmanla karşılaşmış olursak, savaş başlamış olursa da o zaman da Allah'tan sabır isteyeceğiz. Sabredeceğiz. İsyan etmeyeceğiz. Sonuna kadar gücümüz yettiğince de savaş nasıl yapılıyorsa o şekilde günün icatlarına göre savaşımızı yapacağız. Şehit olma arzusu duyacağız değerli kardeşlerim. Ve Efendimiz bu hadisin sonunda da çok meşhur bir hadistir bu, duymuşsunuzdur. Cennet kılıçların gölgesi altındadır diyor. Yani ucuza cennet yok. Yeri geldiğinde savaşacak Müslüman hiç tereddüt etmeden. Eğer bir kimse savaştan kaçıyorsa, gitmiyorsa o münafık oluyor sevgili kardeşler. Allah muhafaza. Çünkü hadislerde de geçiyor, başta ayet-i kerimede de geçiyor. Yani savaştan onlar kaytarıyorlar. Hatta Peygamber Efendimiz'den izin alıyorlardı. Mazeretleri olmadığı halde bir bahane uydurup ben savaşa gidemeyeceğim diyorlardı. Uhud Savaşı'nda oldu bu. Tebük seferinde de oldu. 300 tane münafık çıktı değerli kardeşler. Ya onun için Müslüman hani savaş dediği zaman hiçbir zaman korkmayacak. Allah için savaşacak, şehit olmayı arzu edecek. Ama savaş olması için de ortamı hazırlamayacak. Afiyet isteyecek Allahu Teala'dan.
Yine Peygamber Efendimiz dua etti ve ey kitabı Kur'an'ı indiren, bulutları gökyüzünde gezdiren ve düşman saflarını darmadağın eden Allah'ım, şu düşmanı perişan et ve bizi onlara karşı muzaffer kıl diyor Allah Resulü. Elini açmış dua ediyor değerli kardeşlerim. Bu olayın Hendek Savaşı'nda olduğu bazı sahabeler tarafından bildiriliyor. Nitekim Hendek Savaşı biliyorsunuz büyük savaşlardan bir savaş, Allah Resulü'nün yapmış olduğu. Hicretin 5. yılında yapıldı. Müslümanlar çoğalıyor diye müşrikler endişeye kapıldılar ve de Yahudilerle de işbirliği yaparak bütün ne kadar gayrimüslim insanlar varsa, Hristiyanlar, diğer kimseler birleştiler. 10.000 civarında düşman Medine'nin sınırlarına dayandı değerli kardeşler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem düşman gelmezden önce biz nasıl bir savaş yapalım diye istişare yaptı. Selman-ı Farisi Hazretlerinin görüşü kabul edilerek Medine'nin sadece bir tarafından zaten düşmanın gelme ihtimali vardı. Diğer taraflar dağlar ve ormanla kaplıydı o zaman. O tarafa hendek kazıldı. Çok kısa sürede hendek kazıldı. Hacılarımız Umre'ye, hacca gittiklerinde yedi mescitler diye bilinen oraya ziyaret ederler. Ve orada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam belki de bir ay civarında muhasara altında kaldı. Sahabesiyle Medine'nin dışına çıkamadıkları gibi düşmanın etrafı dışarıda sürekli taarruzda bulunuyordu. Efendimiz yine de hiç aldırmıyorlardı, sabrediyorlardı. Ta ki namaz vakti geçecek olunca Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem saldırının yoğunluğundan elini açtı, beddua etti. Kendi nefislerine saldırıya hiç aldırmayan Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem namaz hususunda namazın geçme korkusuyla elini açtı. Ya Rabbi onları perişan et, namazımızı geçittirme Ya Rabbi anlamında dualar etti. Biraz önce okuduğum dualarda o dualardan bir tanesi. Bunun üzerine sevgili kardeşlerim Hendek dışındaki, yani Medine'nin dışındaki ne kadar Müslüman var, gayrimüslim varsa kafirler onlara bir fırtına Cenab-ı Hak Kopardı. Toz, duman birbirine karıştı. Medine'nin iç tarafında, Müslüman tarafında hiçbir şey yoktu ama kafirlerin bulunduğu yer böyle adeta kabusa döndü. Fırtına koptu, duramaz oldu kafirler, darmadağın oldular ve kaçtılar, gittiler. Elhamdülillah Müslümanlar da o beladan kurtuldular değerli kardeşlerim. İşte bu olayın bir neticesi olarak Peygamber Efendimiz orada Müslümanlara hitap etmiş ve dua etmiş. O hitabı ve duayı tekrar okumak istiyorum size. Neydi? Peygamber Efendimiz ayağa kalktı. Ey Müslümanlar, düşmanla karşılaşmayı arzu etmeyiniz. Allah'tan afiyet dileyiniz. Fakat düşmanla karşılaşınca da sabrediniz ve biliniz ki cennet kılıçların gölgesi altındadır buyurdu. Sonra Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dua etti. Ey kitabı Kur'an'ı indiren, bulutları gökyüzünde gezdiren ve düşman saflarını darmadağın eden Allah'ım, şu düşmanı perişan et ve bizi onlara karşı muzaffer kıl diye dua ediyor. Duası da kabul oluyor. Nitekim muzaffer olunuyor. Düşman da darmadağın oluyor sevgili kardeşlerim. Evet, burada başka ne gibi konular var? Sabrın en son ve en çok lazım olduğu yeri, yani cihadı dikkatimize sunmak üzere Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bu hadis-i şerifi Nevevi bu hadisi sabır konusunun sonunda zikretmektedir. Resulullah'ın düşmanla savaşmak için güneşin tepe noktasından batıya kaymasını beklemesi, havanın biraz serinlemesini ve duaların makbul olduğu namaz vaktinin girmesini istemesinden olsa gerektir diye yorum yapılmış sevgili kardeşlerim. Düşmanla karşılaşmayı temenni etmek bir anlamda kendine aşırı güvenmek ve düşmanı küçümsemek demektir. Düşmanla karşılaşmayı istemek ahlaki bir zaaf, kendisine aşırı güvenmek ise çok büyük bir taktik hatasıdır. Yani Müslüman düşmanı küçümsemeyecek. Küçümsersen zaafa uğrarsın ve de yenilirsin. Kendini de böyle çok güçlü hissederek biz bu işi hallederiz diye kendimizden bilmeyeceğiz değerli kardeşler. Zaferin Allah'tan olduğunu hiçbir zaman unutmayacağız. Hani ecdadımız şu sözü çok söylemişler. Koskocaman şanlı tarihimizde 1000 yıllık İslam davası tarihimizde bizim ecdadımız Selçuklu döneminde de olsa, efendim Osmanlı döneminde de olsa, Cumhuriyet döneminde de olsa ecdadımız savaşa giderken hep şunu söylemişler: sefer bizim, zafer Allah'ın. Yani seferi biz yapacağız, elimizden geldiği kadar gayret edeceğiz, bizden değil diyeceğiz. Elimizden geldiği kadar silahlarımızı hazırlayacağız, teknolojimizi hazırlayacağız. Her türlü düşmandan daha çok donanıma sahip olmaya çalışacağız. Ama zaferin kendimizden hiçbir zaman olmayacağını, Allah'tan olacağını bileceğiz. Aynı bu şuna da benzer yani. Hani şifa Allah'tandır. Sen gerekli tedavileri, gerekli ameliyatları, gerekli işte ilaçları tedarik edersin, alırsın, yaparsın, edersin. Ama hiçbir zaman şifa doktordan değil, ilaçtan değil, Allah'tan olduğunu bileceksin. Bileceğiz değerli kardeşler. Rabbül Alemin bizi böyle güzel itikada, imana sahip eylesin inşallah Teala. Evet, her ikisi de insanın başarısını değil, yenilgi ve perişanlığına hazırlar. Evet. Bu hadis-i şerife adeta hadis-i şerif tefsiri mahiyetinde olan esas ayet-i kerimede Enfal suresinde bakınız Rabbimiz ne buyuruyor? Ey iman edenler, bir bölükle karşılaşırsanız sebat edin ve Allah'ı çok anın ki başarıya ulaşasınız. Allah'a ve peygamberine itaat edin, çekişmeyin, yoksa korkar başarısızlığa düşersiniz ve kuvvetiniz gider. Sabredin, doğrusu Allah sabredenlerle beraberdir. Yurtlarından şımararak, insanlara gösteriş yaparak çıkan ve Allah yolundan men edenler gibi olmayın diye Rabbimiz bize öğüt veriyor, emir veriyor sevgili kardeşler. Ne kadar çok öğüt var değil mi bu ayet-i kerimede? Bir emir var. Tekrar okuyorum bakınız. Lütfen iyi anlayalım. Hayatımızda her zaman karşılaşacağımız durumlardır bunlar. Ey iman edenler! Rabbimiz bize direkt hitap ediyor. Müslümanları öncelikli olarak hitap ediyor. Bizleri seviyor ve bizi uyarıyor değerli kardeşlerim. Ey iman edenler! Bir bölükle karşılaşırsanız, yani düşmanla karşılaşırsanız sebat edin. Yani korkmayın, kaçmayın. Ve Allah'ı çok anın ki Başarıya ulaşasınız. Zaten biz Müslümanlar savaşta ne yaparız? Allah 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 diye böyle Allah nidalarıyla, zikirle gideriz. Bu savaşa Allah Allah diye gitmenin emri burada işte, bakınız. Hakikaten Müslümanlar savaşa giderken niye Allah Allah diye giderdi? Gidiyor. Hep savaşlarda görürüz. Böyle film olarak da seyrettiğimiz şeylerde görüyoruz değil mi? Nedir? Allah'ın emri. Allah Allah diye gidin diyor. Beni zikredin diyor Rabbimiz. Allah'a ve peygamberine itaat edin. Her hususta Allah'a ve peygamberine itaat vardır. Kendi aranızda çekişmeyin. Yani lüzumsuz böyle dırdır, sen haklısın, ben haklısın, böyle kavgalar, nizalar, gürültüler yapmayın. Yoksa korkar, başarısızlığa düşersiniz ve kuvvetiniz gider. Öyle ya. Herkes bir fırka olursa, herkes kendi tarafına çekerse ne olur? Dağılır gideriz Allah muhafaza. Ve sabredin diyor Cenab-ı Hak. Doğrusu Allah sabredenlerle beraberdir. Yurtlarından şımararak, insanlara gösteriş yaparak çıkan ve Allah yolundan men edenler gibi olmayın. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buyurduğu gibi asıl yapılacak iş Allah'tan afiyet dilemektir. Dünya ve ahirette afiyet, belasız ve sıkıntısız bir hayat istemek elbette en tabii iştir. Akıllı insan durduğu yerde başına iş açmak istemez. Ancak kendi iradesi dışında düşmanla karşılaşan mümin, Müslümana yakışan bir tavır sergileyerek sabredecektir. Zira cennete giden yollardan birisi de cihattır. Yani cennet kılıçların gölgesi altındadır. Savaşın tahmini ve tahammülü güç sıkıntılarına, acılarına sabretmek hem zaferi hem de Allah rızasını kazandırır diyor kitabımızda. Hz. Peygamber hadisimizin sonundaki duayı Buhari'nin bir rivayetinden öğrendiğimize göre Hendek gazvesinde yapmıştır. Bunu anlattık. Hendek Savaşı'nda bu hadise olmuştur diye burada bildiriliyor değerli kardeşlerim. Bu hadis-i şeriften anlayacağımız savaşta sabır, zafere ulaşmanın temel şartıdır. İkincisi, sabrın en çok gerekli olduğu yer düşman karşısıdır. Üçüncüsü de sabır, Allah'a güven ve güçlü bir imanın göstergesidir denilmiştir. Evet, sabır konusundaki hadis-i şeriflerimizi de burada bitirmiş oluyoruz. İnşallah önümüzdeki sohbetimizde haftaya doğru sözlülük, sıdık konusuyla ilgili hadis-i şerifleri sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Cenab-ı Hak bu hadisleri bir nur olarak sindiren, bütün azalarında yaşayan güzel kullarından eylesin sevgili kardeşlerim.